Hepinize merhaba arkadaşlar, benim bu iki. Bugün sizlerle birlikte canlı yayın yapıyoruz. Volorant hesabımı göstereceğim size. Volorant hesabı vereceğim. İlk önce e, kim girerse sohbette yani filan, yani şuradan zaten görürüm. Girmek isteyenler girebilir. Yani yorumları beğenin. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'a gelelim. Şimdi ben size anlatıyorum Volorant hesabımı. P U B G hesabım da var. Mesela bu video oyunu. Bak bu Volorant. Şimdi ben indirip size göstereceğim P C hesabı. Size adresiyle ilerliyorum. Ben kendime yine hesap açacağım sizin için sıfırdan, yani daha birisi gelmeden selam yazayım. Gelenler olur.